فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي. Onlar da benim davetime isticabet etsinler. İsticabet, yani benim çağrıma isticabet etsinler. وَلْيُؤْمِنُوا بِي. Bana inan.
Dersiniz. En sonunda eşiniz almak zorunda kalır. Ben de işte o dedeyi alalım alalım diye tutturduğumu hatırlıyorum ve gelmediğinde e, birkaç ay
Ve bu'uletuhunne ahakku bi raddihinne fi zalik in aradu islahen. Yani bu üç ay iddet.
Tüm bizi izleyenlerin, insan kardeşlerimizin hangi ibadeti yapıyor olurlarsa olsunlar bir amacı üzerinde derin derin düşünmelerini tavsiye ederim.
Ekmek yememek ve su içmemek, sadece meyve ve süt yiyip içmek şeklindedir. Yani Brahmanlar e,
Ve o vücuttan çıkıp gidiyor. Bu ölen kişinin ruhu da vücuttan çıkıyor. Vücut yeniden yaratılıncaya kadar geri gelmiyor.
Kitabın yerine getirmesi kitabın içinde kalacaktır. Eğer biz o kitabı anlayıp hayatımıza geçir.
Bunun hiç şakası filan yok. Ee, yani Allah birdir. Ee, eyvallah bunu demek demekle iş bitmiyor. Bunu demekle iş başlıyor.
Ee, Allah'ın hakikatine sırt dönüp kendinize bir imaj çizip buna Allah demek oluyor bu. Yani bu
Ee, niye bu böyle? Ella ta'budu illallah, ki Allah'tan başkasına kul olmayasınız diye bu böyledir diyor.
O mitokondriler mesela işte sabahleyin biz ne yaptık? Uyuşuk kalktık, gün içerisinde çabuk yoruluyoruz, enerjimiz bitik oluyor. O ne demek işte bizim hani bu mitokondri dediğimiz.
Eğer Allah yolunda ölenlere ölü demeyeceksek ne diyeceğiz? Şimdi bu boşluğu gelenek şehit olmak şeklinde bir isimlendirme ile kapatmıştır.
Esasında konum Cin suresini birlikte okumak. Fakat Cin suresini birlikte okumanın öncesinde onun bir altyapısı olması gerekiyor ki.
Devletin geri ödeme ödemede aldığı reel fazlalığı vergi gibi düşünmek de mümkündür demiş hoca. Bu kendisine.
Kur'an'ı Allah Teala'nın bize vermek istediği anlamı ıskalayacak şekilde büyük bir e,
araba falan satılmış, insanlar birbirini satmış, bırakın dini sattık yani. Kapitalizmin, kapitalizmin ya da çürüyen emperyalizmin, o tüketim toplumunun tek her...
Dil bir canlı, e, dil evet aynı zamanda bir sistematik. Zaten bugün açın e, işte dilin tanımını dinlediğinizde bize ilk tanımlar böyle yapılıyor.
İkisinin arasında bir mesafe var değil mi?
İşte o mesafe uzay. Yani bir alan. Dünya ile Güneş arasında aynı şekilde yüz elli milyon kilometre uzaklık var. Mesafe.
Kur'an Müslümanlığının sapıklık olduğunu delil olarak rivayetleri gösterenler diyor ki mesela Kur'an meale doğru çevrilmedi. İyi de rivayetler Türkçe gelmedi ki bugün hocam.